Ha ha ha. Artık klonlarımla beraber bu dünyayı ele geçireceğim. Ha ha ha. Ah, olamaz. Huzur geliyor. Hemen saklanmam lazım. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte şimdi bittik biz. Ama gidip kedim şansa ne olup olmadığını sorabilirim ya da onunla bir çözüm bulabilirim. Hadi şansa gidelim. Evet arkadaşlar, şu an kedi şansın yanına geldim. Bakalım sorularıma düzgün bir cevap verecek mi? Hey usta şans, o kötü lanetli oyuncağım hakkında bir şeyler düşünüyor musun? Evet, çok fazla şey biliyorum. Onunla ilgili bütün şeyleri biliyorum ben. O benim eski arkadaşım. Ama sonra birisi tarafından lanetlendi ve bir oyuncağa dönüştü. Aslında zaten oyuncaktı ama lanetlendi işte. Böyle bir canavara dönüştü. <laughs> Oo, demek senin arkadaşındı. Çok teşekkür ederim ki usta kedi şans. Sana minnettarım. İyi günler. İyi günler. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, Usta Şans çok başarılı bir kedi. Küçükten hayali bir usta olmakmış. Şimdi birazcık dinlenelim. Uyuma vaktim geldi. İyi geceler arkadaşlar, sabah olana kadar. Arkadaşlar sabah oldu. Günaydın arkadaşlar. Şimdi kalkıp işimi halletmem lazım. Ve biraz kameralara bakayım. Reklam çıkışı.
100 oktan garantisi sadece Aygaz istasyonlarında sizi bekliyor.
Reklam bitiyor. Arkadaşlar reklam çıktı. Tamam, reklam bitti. O zaman kameralara devam edelim. Dünyayı artık ele geçirme vaktim geldi. İşte klonlarım ve ben. Bu çok iyi. Ha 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 ha. Ben varken mi? Asla. Ne? Sen nasıl buradasın?